Darren Aronofsky'nin <laughs> Allah bu şu ismi niye söyleyemiyorum. Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bölümdeyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar. Bak yine senden sonrasında geldim.
Evet, hemen hızlıca kapıyor arayı. Biz de hızlıca hemen evet filmimize geçelim.
Arkadaş heyecanlı. Evet.
Ben de çok heyecanlıyım.
Evet, güzel bir haftayla beraberiz.
<laughs>
Özellikle sana söz vermeden öncesinde şunu da söyleyeyim. Billy Elliot izlemişti. Balet olmak isteyen bir çocuğun hikayesiyle alakalı. Gayreti, çabası, hayatı, işte bu ideallerle alakalı. Şimdi de yine aynı şekilde başbuğu oynamaya çalışan bir şeyi izlemiş olduk Black Swan'dan. Güzel bir filmimiz var. Ben ufak bir girizgah <laughs> yapmış olayım bu vesileyle. Heyecanlıyız konuşmak için diyeyim. Vereyim size gözü.
Evet arkadaşlar, Darren Aronofsky'nin Black Swan filmini konuşacağız. Siyah Kuğu filmini konuşacağız bu hafta. iki bin on yapımı bir saat elli dakikalık bir süreye sahip. Dediğim gibi Darren Aronofsky yönetmenliğinde Mark Heyman, Andres Heinz, John McLaughlin kaleminden çıkma bir film Black Swan. Başrolünde Natalie Portman, Vincent Casel, Mila, Mila Kunis var ve hani kadrosu da çok iyi gerçekten. Şöyle bir özetleyeyim ben de kısaca filmi. Aslında Bıyıklı Bey'in dediği gibi bir Kuğu Gölü balesi oynanacak fakat Thomas karakteri, yani Vincent Cassel'in yönlendirdiği, oynadığı karakter Thomas, e, bunu kendi yorumuyla yönetmek istiyor. Hem siyah kuğuyu hem beyaz kuğuyu tek bir karakter oynayacak diyor ve aslında burada filmin gidişatını, yani siyahı ve beyazı bize hem filmi de anlatmış oluyor bu baleyle birlikte. Çünkü baleyi anlatırken aslında nasıl bir film izleyeceğimizi, filmde nasıl bir içerik olacağını da bize özetlemiş oluyor. İsterseniz şöyle bir derinle doğru filmin bir dalalım bakalım.
Gerçekten efsane bir film, yani kültler arasına girecek filmlerden bir tanesi bence.
Abi, tek Oscar var.
İki, tek Oscar aldığını belirterek <laughs> başlayalım diyelim o zaman. Film, yani Darren Aronofsky'yi zaten film olarak, yönetmen olarak çok seviyoruz. Daha öncesinde Mother filmini falan da yorumladık. Çok derin metaforlar sunan, psikolojik altyapılar oluşturan, katmanlarla bize filmi güzel bir şekilde açan bir yönetmen. Aynı zamanda seyirciye bu manada bir yandan izlerken bir yandan düşüncelere daldıran Nasrettin Hoca vari bir ben izleyeceğim ama Nasrettin Hoca ile alakası yok. Bilakis kasıyor ki yani kasvete bizi belki bir noktada sürüklüyor. Hatta bu filmde temel manada ilk yapacağım yorum belki de o olabilir. Mesela bu Gözlüklü Bey'in söylemiş olduğu gibi ana karakterimizin, yani Natalie Portman'ın oynadığı Nina karakterini hem beyaz hem de siyah kuğuya yönlendirmesiyle aslında bir kişilik bölünmesine zorluyor ve insanın içerisindeki kötülüğe yönlendirerek ancak mükemmele içinizdeki kötüye ulaşarak ortaya çıkartabilirsiniz diye belki yanlış diyebileceğimiz net bir şekilde bir önerme ortaya çıkartıyor. O stres altındaki durumla beraber insanın kötüye ulaşmasını teşvik ediyor belki bir noktada, dağıtmasını tabiri caizse belki. Zaten filmin içerisinde anlatacağız bunları. Bu ilginç motto ile yola çıkması gerçekten yine Darren Aronofsky'ye yakışır bir senaryo gidişatı olmuş diye ben bir başlangıç yapayım.
Abi şöyle aslında iki nokta değinecektim ama senin değinmiş olduğun hususla alakalı şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Burada mükemmel ulaşmak için kötü olmaya teşvik ediyor belki bir yorum. Fakat ben şöyle yorumlamıştım onu. Mükemmel olmak iyi olmayabilir. Yani eğer gerçekten ederseniz ve gerçekten mükemmel olursanız bazen kötü de olur ve bu sizi mutlu bir sona da götürmeyebilir tarzı bir yorumlama da yapılabilir diye ufak bir hemen parantez açayım. Sonrasında değinmek istediğim iki husustan birincisi senin de e, atıfta bulunmuş olduğun Billy Elliot filmi. Ben zaten izlerken sürekli aklıma o geldi. Şimdi Billy Elliot'ta ne vardı? Oradaki o sanatın, balerinin, baletin e, özgürleştirme durumu söz konusuydu. İşte taşrada, madende olan bir çocuğun hayatın kurtarılması serüvenini biz iz-, e, izliyorduk bir sanat aracıyla. Fakat burada Amerika kıtasına geldiğimizde modern zamanlardaki bu balerinin bize yansıtmış olduğu hissiyat ne? Tamamen köleleştirme. Yani mükemmel olmak, en iyisi olmak için hayatındaki bütün her şeyi buna göre konfigüre etmiş ve geri kalan her şeyden mahrum kalmış hastalıklı bir kişilik görüyoruz aslında. Yani kahvaltısından yediği yemeğe, tercihleri ve zevkleri, gün içerisinde yaptığı bütün eylemleri buna göre konfigüre etmiş. Tabii bu noktada baskıcı bir annenin rolü de var. Zira annesi kızını çok fazla de- seviyor ve değer veriyor olmasına rağmen aynı zamanda çok büyük bir öfkeyle de yaklaşıyor ona ve bir noktada kendi kaçırdığı, ıskaladığı kariyeri onun üzerinden mükemmelleştirerek ulaşmak istiyor şeklinde bir yorum da yapılabilir. E, de- değineceğim diğer hususlardan bir tanesi şu: film beni şu açıdan çok fazla vurdu. Aslında filmin nereye doğru gideceği, anlatılacağı hikayeyi bize başlangıçta verdi ve verilmesi, yani filmi vermeye çalıştığı mesajı ana karakter üzerinden bu kadar anlatıyor, güzel anlatıyor olması çok etkileyiciydi. Biliyorsunuz ki Kuğu Gölü hikayesini adam anlattı. Sadece dört cümleyle anlattı. Biz hikayenin ne olduğunu biliyorduk ama hikayenin nasıl bu noktaya evrildiğini doğrudan başrol karakterinin hisse, his, e, hissettikleriyle, histerileriyle, yaşamış olduğu ikilemlerle idrak ettik. E, o, o açıdan film bence çok başarılıydı.
Filmde güzel bir noktaya değindin. Kuğu Gölü'nün senaryosu. İlk başta Tchaikovsky işte bir ısmarlama usulü bir bale okulundan mı diyelim artık, onların sanat gösteri merkezlerinden işte o zamanlarda bin sekiz yüzlü yıllarda bunu ısmarlama usulü yazıyor. İlk başta ortaya çıktığı zaman çok beğenilmiyor. Yani uzun süreli devam etmiyor oyun. Fakat bir on yıla varmadan tekrar bir revize görüyor. Ardından o yayın, yayın şekli çok böyle koreografisiyle beraber tutuyor. Ardından tuttuktan sonra devam ediyor ve Hans Türk'ün falan cümleleri var. İşte her balerinin hayalidir işte Kuğu Gölü'nde oynamak, bir balerin olmak, bir balet olmak şeklinde. Mesela işte anladığımız kadarıyla çok vakıf olmasak da bu sektöre muazzam bir sektör. Yani herkes orada da işte kraliçe kuğu olmaya çalışıyor anladığımız kadarıyla. Her şeyin yani balerinliğin zirve noktası. Öyle anlayabiliyoruz. Yani bir cumhurbaşkanı olmak gibi bir şey o sektörde anladığım kadarıyla. Muazzam da zaten bir yük veriyor. Dediğin gibi senaryoda da zaten anlatımda o şekilde bir durum var ve zaten anlatım yani Kuğu Gölü'nde olumlu bitmiyor, mutlu bitmiyor film yani devamlı. Normalde aşkla iyileşecekken prens yanlışlıkla diğer kuğuyu yani kendisini kuğuya çeviren büyücünün kızını seviyor. Kötü kızı tabiri caizse. Ondan sonrasında yanlışlıkla da olsa sonrasında dönmesine rağmen onların aşkını beraber yaşamalarına izin verilmiyor ve sonrasında intihar ediyorlar ya da ölüyorlar. Sonrasında bu şekilde ölümle neticelenen bir hikayemiz var. Aslında zaten olumsuz bir hikaye. Darren Aronofsky de sever böyle şeyleri zaten. <laughs> Hani filmin sonunda biz belki bir noktada aydınlık, ışıklık, işte tamamlanmışlık, muhteşemlik, hatta işte tabiri caizse kusursuzluk, mükemmellik görüyoruz ama anlatım, hikaye, senaryo ve film asla dediğin gibi bunu anlatmıyor. Hatta dediğin gibi mükemmellik güzel bir yorumdu. Mükemmellik insana kötüyü de getiriyor.
Burada bir de Darren Aronofsky'nin <laughs> Allah bu şu ismi niye söyleyemiyoruz? Darren Aronofsky'nin Yani Darren, evet.
Darren. Yönetmenimiz diyelim abi. <laughs>
Yönetmenin hani önceki filmlerinde de gördüğümüz hep bu kaos ve karmaşıklık yapısı burada da mevcut. Çünkü yakın çekimle bizi hapsediyor ve sallantılı kamera sistemiyle de tedirginlik veriyor bize. Bu bence çok etkili olmuş. Ayrıca sık sık aynaları kullanıyor ki iç hesaplaşmaları, o ana karakterimizin yaşadığı e, kişilik bölünmelerini aslında aynaya yansıtıyor. Yani karanlık tarafta olan aynada kalıyor. E, bizim masum beyaz kuğumuz bizim izlediğimiz karakter oluyor filmin başlarında. Zaten o dönüşümü hep beraber izliyoruz en sonunda. E, aslında bakıldığında anlaşılması zor bir film değil. E, her şeyini söylüyor film. Hani hayal gördüğünü anlatıyor, işte halüsinasyon gördüğünü belirtiyor. Ama bunları hani gözümüze sokmuyor açıkçası ve bize anlatma şekli e, hani gergin bir üslupla falan anlatıyor. Böyle bilmemize rağmen bizi o gerginlikte tutmayı başarıyor. Bence bu aslında çok güzel bir anlatım şekli diye düşünüyorum ki biz Mother filminde de aynı şekilde bu kaosu başarılı bir şekilde sunmasını çok beğenmiştik. E, Ben burada da bunu çok beğendim açıkçası. Hatta Sinemori diye bir kanal vardı. Orada da beş en iyi ayna tekniğini kullanan film diye birinde bu filmi göstermiş. Hakikaten çok iyi kullanmış bu yöntemi.
Bir ben vardır benden içeri diyorsun yani. Hakikaten normalde o norm akışta hani aynaların içerisindeki kötülüğü de kötü karakterini de en sonunda aynayı kırarak, hatta kendisini de kırarak, belirlerek <laughs> diyebileceğimiz yaralayacak şekilde ortaya çıkartıyor o kendi kötü benliğini. O da dediğin gibi güzel bir gönderme, anlatım. Bir de bu kötü karakteri zihninde normalde Lily ile, yani yeni gelen işte kızla hani özdeşleştiriyor, ona atfediyor, onu karşısına koyuyor, rekabet itibariyle kendisini çelişiyor falan. O da önemli bir karakter. Lily'yi Lili'den mi koydu acaba diye düşündüm ben isimsel olarak. Bu da Keke olsaydı kesin girerdi. Lilith biliyorsunuz işte anlatılarda e, mitoloji diyebilirsiniz, dini altyapıda diyebilirsiniz. Normalde ilk yaratılan Hazreti Adem'in hani işte eşi, fakat kendisine itaat etmediği, o yüzden işte itaat etmediğinden dolayı kötü kadın şeklinde e, tasvir edilen, anlatılan kadının ismi Lilith. Hani Lili'ye oradan bir gönderme de olmuş olabilir etimolojik olarak diye belirteyim.
Bu dediğine katılıyorum. Zira zaten orada bizim ana karakterimizin siyah kuğuya dönüşmesinde özdeşleştirmiş olduğu karakter Lily. Yani Lily'nin rekabeti yaratmasıyla, Lily'nin onu e, mevcut durumundan uzaklaştırmasıyla, daha önce deneyimlemediği bir hayatı deneyimlemek için ittirmesiyle zaten bu işler ortaya çıkıyor ki aslında gördüğü halüsinasyonda öldürdüğü karakter de Lily'ydi hatırlıyorsanız. E, ki Lily ismi Lilith'e de çok fonetik olarak yakın. Yüksek ihtimalle bence böyle bir atı var. Ben buna, buna katılıyorum. Bir de şunu demek istiyordum. İstiyorum hani Birdman filminde de vardı hatırlıyorsanız. O oynamıyor. Ben özür dilerim, ifade edemedim. O hikaye oynamaz. O hikaye yaşar diyordu hatırlıyorsanız tiyatroda. Burada aslında filmin tamam olarak ifade etmiş olduğu durum da bu bence. Yani şey diyordu hatırlıyorsanız Thomas, işte hisset. Bu enerjiyi, işte bu duyguyu, bu şehveti hisset diyordu. Ve filmin final Sahnesinde söylemiş olduğu şey neydi? Hissetim muazzamdı. Peki ne oluyor? Hikayede en sonunda beyaz kuğumuz intihar ediyor. Gerçekte, gerçekten de Nina intihar ediyor. Yani hikayeyi yaşadı. Hem siyah kuğu oldu, o şehveti, acımasızlığı ve o vahşeti diyelim. Vahşeti yaşadı. Bir tarafta da masumiyetin ölmesi, ölerek özgürleşme sürecinde bir fiil kendisi yaşayarak bunu seyirciye yansıtabildi.
Ben ufak karakterlerden de hemen böyle bir dokunacağım. Gözlü Bey gir istersen buyur, sonra ben gireyim.
Ben sadece şey söyleyeceğim. Filmin başından beri Nina karakterimizin, yani masumdan siyah kuğuya doğru dönüşen karakterin sırtını kaşıdığını görüyoruz sürekli. Ve filmin sonunda da malum siyah kuğuya dönüşüyor. Aslında orada da yine e, masum olan kuğunun, e, beyaz kuğunun aslında onu sürekli bastırmaya çalıştığını, diğer kuğuyu bastırmaya çalıştığını, fakat diğerinin çıkmak için sürekli zorladığını ben anladım burada. Film boyunca sırtındaki o kanatların çıkacağı yerden sürekli kaşıyor. Aslında hani bunu kendine zarar verme olarak, yani psikolojik bir sorun olarak bahsetmiş ama e, burada si- siyah kuğuya dönüşme sürecinde artık onun o kaşınan bölgelerden fırlayıp çıkacağının da bir mesajı, ön bilgisi olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Aynen, hatta sonunda siyah tüy çıkıyordu o kaşımış olduğu yerden ki baskı altında bunu yapıyordu sürekli. Biraz da onu aslında şöyle diyeceğim, karakter analizleriyle beraber psikolojik olarak çok yorumlanan film, psikologların da özellikle izlediği, karakter analizlerini yaptığı bir film aynı zamanda. Bu bizim Nina'nın annesi Erika gerçekten yani normalde eskiden balerinmiş fakat sonrasında Nina'ya hamile kalması sonucu mesleği yarıda bırakıyor, kariyerinden vazgeçiyor Nina için. Aslında Nina'nın kendisinin olmak istediğini döndürmeye çalışırken ki burada yine bir anne e, problemi görüyoruz belki bu bağlamda, annenin ciddi bir şekilde baskısını. Aynı zamanda Nina da onun hayalini yaşadığı için içten içe bir öfke duyuyor da hani değerlendiriliyor. Mesela özellikle bütün ev sahnelerinde genelde siyah giydiğini görüyorsunuz. Hani siyah kuğuvari böyle bir hali var ve kontrolcü bir yaklaşımı da var. Bu kontrolcü yaklaşım neticesinde işte Nina'nın aynı zamanda psikolojik sorunlarına netice verdiğini görebiliyoruz. O da ondan kaçmak için, bu mükemmeliyeti yırtmak için mükemmel görüntüyü ne bozar? İşte bir yara, bere, bir sıkıntı değil mi? Hani ona karşı Nina sanki tepki veriyormuş gibi bir durum var. Nina zaten mükemmeliyetçi, takıntılı, obsesif, kontrolcü bir yapısı var. Annesiyle de bunu destekliyor ve sürekli mükemmel, kusursuz olmaya çalışıyor, iyi olmaya çalışıyor. Bundan kaynaklı olarak sürekli bastırdığı, dediğin gibi içten bir kötülük meselesi var. Onu ortaya çıkarma açısından bir bölünme yaşıyor. Belki bir Split filmi vari hani karakter bölünmesi de diyebiliriz altyapıda yorumlarken diyebiliriz. Thomas bizim yönetmenimiz malumunuz olduğu üzere. Yönetmen aslında bence işini iyi yapıyor çünkü başrolümüz Nina'nın aslında olması, dönüşmesi gereken kişiye kendisini iyi zorluyor ve onda da belki psikolojik olarak yaklaşımda bir ego, bir kibir görüyoruz. Bununla beraber Beth görüyoruz. Beth normalde eski bizim Winona Ryder'ın oynamış olduğu eski balerin, gözde balerin. Fakat o da biliyorsunuz işte daha öncesinde mükemmel bir hayat olmasına rağmen pat diye düşüş yaşıyor ve bu kaygı, stres Nina'yı aynı zamanda muhteşem bir şekilde geriyor yani. Onu söyleyebiliriz ve Lily tabii ki bizim kötülükleri adlandırdığımız Nina'nın bakış açısıyla işte kötü karakter olarak görmüş olduğumuz kişi.
O korkusuz, özgür bir karaktere sahip olduğu için onun özgürlüğünü ve rahatlığını kendi içinden geldiği gibi davranmasını Nina bu bağlamda çok kıskanıyor. Halüsinasyonları da onun üzerinden görüyoruz. Bu arada Göz Bey demişti halüsinasyonların belirtmesi noktasında yönetmenin. Ben bazı sahneleri tam anlamadım. Hakikaten yani Lily'nin işte ona uyuşturucu verdiğini, beraber takıldıklarını, kötü yollara sevk ettiğini falan düşündüm. Yani gerçek olabilir gibi geldi bana bazı sahnelerde. O yüzden o gerçekçiliği de yani belirsizlik noktasında bence yönetmen iyi vermiş bazı hususlarda diyebilirim.
Bu noktada yalnız gerçekten uyuşturucu kullanıyor o sahnede. Ondan sonraki süreci şey, e, halüsinasyon. Ben öyle anladım yani. Neyse çok da önemli.
Bir tek şeyi vermemiş. Beth'i gerçekten bıçakladı mı yoksa Beth kendine mi o kalemi sapladı, onu vermemiş. Gal ama galiba hani elinden kanlı şey düşürüyor.
Aynen ben de onu diyecektim.
Sanki Nina karakteri onu öldürmüş olabilir ya da yanağına bir şey batırmış olabilir. Orayı çok
Veya öyle düşünüyor da olabilir. Çünkü hatırlıyorsanız başka bir sahnede elini acıdığı için derisini soyuyordu ama aslında derisi soyulmamıştı. Yani elinde de o şey malzeme varmış, kanlıymış gibi görmüş de olabilir yani.
Evet, belirsizlik için koymuş olabilir.
evet, şey de şey de olabilir. Hani Beth'in yerini aldığı için Nina, yani Beyaz Kuğu suçluluk duyduğu için kendine böyle bir yakıştırma yapmış da olabilir. Hani psikolojik anlamda kendine yapmış olabilir.
Katılıyorum. Ben temelde aslında buna bir atıfta bulunacaktım. Burada hani biz Nina'yı konuştuk ama aslında Thomas da aynı şekilde bahsedilen Kuğu Gölü hikayesi karakter. Orada işte prens olarak tanımlamış olduğumuz kişi bence ve onun beyaz kuğusu Beth, siyah kuğu Nina ve bu bir dönüşüm. Yani Beth'i özgürleştirmek, ölmekten bahsediyor ya, özgürleştirdiği noktadan sonrasında yeni bir siyah kuğu Nina geliyor. Bir sonraki seferde Lily siyah kuğu oluyor ve Beth beyaz kuğuya dönüşüyor. Yani o sevdiği, aşık oldu. Sonrasında yeni bir kızın cazibesine kapıldığı döngüde de aslında anlatılan kişi yine Kuğu Gölü'ndeki karakter, prens karakteri. Thomas'ta da bunu görüyoruz bence. O sebepten ötürü yani film aslında bize dört cümleyle bir hikaye anlattı. Sonra bu dört cümlelik hikayeyi iki saatlik devasa bir şaheserle yaşattı, hissettirdi. Ki mesela ben bunu çok Ki aynen katılıyorum ve ben bunu çok önemsiyorum.
Filmin kendisi de Kuğu Gölü. <laughs>
Gerçekten ben yaşadım ve hissettim o duyguları. Ki filmin yaptığı, anlatmaya çalıştığı şey de buydu bence. Yani o hissetmek, mükemmelleşme, iyi ya da kötü konuşması yaptık ya başlarda. O duyguyu hissetmek. Ben izlerken hissettim gerçekten. O psikolojik bunalımı, vazgeçişlerin yaratmış olduğu kin, öfkeyi, arzuyu, işte bütün hayatını kurgulamış olduğum bir karakter var. Yani bir konum var. Bu sebepten ötürü balerin oldun. Artık yaşlanmaya başlamışsın. Bu sebepten ötürü üzerindeki baskı artıyor ki annesi de bu cümleyi söylüyordu hatırlıyorsanız. Ona ulaşmak istiyorsun. Ulaşamazsan her şeyini kaybedeceksin ama ulaştığın noktada aslında her şeyini kaybediyorsun. Çünkü önünde Beth gibi bir karakter var. Ulaşmış ve nihayetinde o da kaybediyor gibi gibi. Hani film hangi açıdan değerlendirirseniz değerlendirin çok iyi bence. Filmin kırılma noktası olarak ifade edilebilecek olan replikler var. Siz de muhtemelen almışsınızdır. Ben birkaçını size, yani birkaçını söylersek film anlamak ve konuşmak açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden topu size atıyorum. Sizce filmin kırılma noktası olan replikler hangileriydi?
Var benim bir tanesi. Bana siyah kuğuyu göstermen lazım diyordu Thomas mesela. İlk başta orada mesela direkt bir baskının altına giriyordu Natalie Portman, yani oynadığı Nina karakteri. Sonrasında ona göre dönüşmeye çalışıyordu. Annesi mesela yaşlandıkça üzerindeki baskı artar diyordu. O da kendisini yaşamış olduğu bu repliğe yönelik, daha doğrusu bu replikle o sıkıntıyı kendisine yansıtıyordu. Normalde Lily kendisine çok iyiydin, harikaydın, mükemmeldin diyordu. Fakat kendisini kötü karakter olarak adlandırdığı için her bunu söylediği zaman o bunu kendisine dalga geçirme ya da kendisinin yerinde gözü olduğu meselesiyle kusursuz değilsin meselesine yoruyordu bence bu replikleri gibi düşünüyorum. Bu arada Thomas'ı gerçekten o Kuğu Gölü Balesi'nin gerçek halindeki senaryodaki prense benzetmen güzeldi gerçekten. O da yanlış kişiye, yani Lily'ye kayar gibi oluyor tabiri caizse. Yani Nina'nın gözünde. Sonrasında tekrar Nina'ya dönüyor falan. O manada da senaryoyu Kuğu Gölü'yle benzeştirmiş. Bir de e, bu anne ile kız ilişkisinde malum Erika ile işte Nina arasında bir problem olduğundan bahsettik. Özellikle Nina'nın psikolojisi üzerinde yine baba eksikliğinden kaynaklı Elektra kompleksinin ortaya girdiği ve kendisini bu anlamda bir arayışa, sıkıntıya sürüklediği, Thomas'a da bu rolü atfederek aynı zamanda problemler yaşaması ve kendisini ona mükemmel göstermeye çalışmasını da bağlantı olarak psikologlar <laughs> bahsediyorlar diyeyim. Onu da öyle bahsetmiş olayım.
Eyvallah. O zaman ben birkaç replik söyleyeyim. Sonrasında isterseniz puanlamaya geçelim. Mesela ben aklımda kaldığı için etkilendiğim hususlardan bir tanesi Thomas'ın e, duygu hisset mesajını vermiş olduğu sahneydi. Ve bunu finale çok iyi bağladılar. Daha önce değinmiştim. Sen ne yaptın diye soruyor korku içerisinde ve Nina diyor ki hissettim ve muazzamdı. Şimdi muaz- hissettim ve muazzam iki farklı atıf var. Hissetmek Thomas'ın oradaki o kırılma noktası. Muazzam ve mükemmellik meselesi de orada Thomas Nina'yı eleştiriyordu. Sadece tekniğini mükemmelleştirmek için uğraşıyorsun ama hissetmek, akışına bırakmak için çaba sarf etmiyorsun. Benim için önemli olan şey tekniğin mükemmel olması değil. Benim için önemli olan şey kendini rahat hissetmen ve duyguyu yansıtabilmen. Duyguyu yansıtmak için de bunu hissetmen gerekiyor. Ki Nina bu duyguyu hissetsin diye de onu ufak ufak yönlendiriyordu. Hani ödev vesaire veriyordu. Bunun gibi durumlar. Sonrasında da e, şey beni çok etkilediği bir sahne oldu. My turn, benim sıram dediği husus. Hatırlıyorsanız işte halüsinasyonda Lily ile kavga ediyor. O esnada Lily tekrar kendisine dönüşüyor. İki tane Natalie Portman var. Birisi siyah, birisi beyaz ve siyah kuğuyu öldürdüğünde aslında siyah kuğuya dönüşüyor ve diyor ki sıra benim, benim sıram. Bence oldukça önemli sahnelerden bir tanesiydi deyip sözü size bırakıyorum.
Tamamdır. Bu arada karakterlerin hepsi problemli karakterlerdi. Ben de son olarak onu söyleyeyim. Yani hani Toma, yani Thomas yazıyor ama Toma demişlerdi. Ee, o karakter de bence iyi bir yönetmen değil bu arada. Suistimalci ve e, insanların zaaflarına oynayan bir karakter gibiydi. E, Macy'sini <laughs> yani bilmiyorum.
Belki de iyi yönetmen böyle oluyordur mesajı veriyordur abi.
Yani gerçek hayatta bu şekilde olsa mobbingden ne bileyim bir şeyden şikayet edilirdi herhalde diye düşünüyorum.
Ya biliyorsun işte iki yüz elli defa tekrar yaptırıyor mesela şey e, işte Shining filminde miydi?
Ee,
Bunu unutuyorum ama al sana mobbing yani ama muazzam yönetmen diyoruz.
evet, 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 aynen.
Çok iyi sahne diyoruz. Gerçek duygu vermek için kadını gerçekten orada psikolojik olarak eziyet etmiş yani işkence çektirmiş.
Yani zorluyor ama özel alanını da ihlal ediyor.
<laughs> Öldü geçen o kadın.
Yani öyle bir şey de var. Ee, taciz vakası da var.
İşte iyi bir lider mi arıyoruz yoksa iyi bir yönetmen mi arıyoruz? Yani bu da önemli. İyi bir balerin sahnesi gösteri sergilemek için bize bir lider mi lazım yoksa iyi bir yönetmen mi lazım?
Bu sorun çok önemli biliyor musun? Bir de mesela bu iş Mı ne alanda gibi. Mesela bak burada bir sanat var. Bence sanat atmosferi çok farklı. Gözlüklü Bey de liseyle beraber, hatta business'ta aynı şekilde lisede biz biraz bu tür ortamlara girmiştik. Tiyatro falan belki kendisi hatırlar. Kafalar çok farklı sanatta hakikaten. İnsanlar uçuk kaçık. Normal rutinde olsalar zaten bu işleri ortaya çıkartamazlar ya da dayanamazlar mı diyelim. Kendilerini böyle akışa bırakmayı da seviyorlar bir yandan, kendileri olmaya da çalışıyorlar. Ama çok gitgelli bir haleti ruhiyeleri var ve yönetmen bence bunu iyi yansıtıyor. Yani doğru yanlış diye bir şey yok çok fazla sanatta gerçekten. Olan şey bazen gerçekten oluyor ve yönetmen faydacı mı, çıkarcı mı? Kesinlikle. Zorlamış mı? Evet ama mesela neticede istenilen noktaya aslında Nina ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Fakat biz istenilenin aslında bu olduğunu olmadığını anlıyoruz. Çünkü business'ın dediği gibi mükemmel her zaman iyi değil bence diyelim. Yavaştan isterseniz puanlamaya geçelim.
Evet, eee, o zaman puanı söyleyelim. Evet, sekiz yüz otuz üç bin kişi puanlamış I M D B'de ve sekiz nokta sıfır vermiş. Metascore'da da yedi yüz bir kritik var. Eee, yetmiş dokuz puan.
Evet, ben de genel olarak bir toparlayayım hızlı bir şekilde. Filmi zaten genel olarak övdük. Hani Darren Aronofsky'nin işlerini sevdiğimizden bahsettik. Metaforları var. Özellikle bu filmde kesinlikle psikolojik olarak bozuk karakterler üzerinden gitti zaten. Hepsini ayrı ayrı ben de bahsetmeye çalıştım. Kontrolcü bir anne, sıkıntılı, muhtem şey, mükemmeliyetçi olmaya çalışan paranoid şizofreni bir Nina'mız var. Yani bu karakterlerin hepsi mükemmel oynamış fakat en önemli olan bence Natalie Portman'ın oyunculuğuydu. Yani sonrasında balerin olmaya çalışıp bunu ortaya koymak mükemmel performanstı. Billy Elliot'tan geldik, bir hayal yaşamasını gösterdik ama bu hayalin performansını da gördük diyeyim. Benim puanım dokuz filme diye toparlayayım.
Abi her oyuncu çok iyiydi. Bu kadar iyi oyuncunun arasında muazzam bir oyuncu çıkarmış. Gerçekten Natalie Portman duyguyu verme, yüz mimikler, sonrasında gerçekten balerin yapma vesaire harikaydı. Abi ben filmi çok beğendim. on puan.
Film gen- gerçekten oyunculukla da inanılmaz öteye geçmiş. Natalie Portman zaten Oscar almış burada. Tek Oscar oradan bunun için ve kesinlikle inanılmaz başarılı. Ee, sadece hani ba- başta bahsettiğim o hani her şey aslında metaforik anlamda bize söylüyor, anlatıyor. Belki o noktada biraz e, hani soru işareti bırakmıyor diyebilirim ama çok çok başarılı film. Ben sekiz buçuk puan veriyorum.
Evet, ortalamamız da dokuz nokta on yedi oldu. dokuz nokta iki diyelim. Gerçekten güzel bir ortalamayla filmi kapatmış olduk diyelim.
Evet arkadaşlar, Darren Aronofsky'nin o kaos dünyasına bir kez daha daldık ve bir kez daha aynı heyecanla ayrıldık. O zaman haftaya hangi filmi konuşacağız hemen söyleyelim. Ha, bu arada bekleyen arkadaşlar olmuş, e, bu filmi. Çok teşekkür ederiz kendilerine. E, filmi listemize yakıştırmışlar. Bir dakika, o arada arkadan.
Evet, üç Billboard Ebbing çıkışı, üç Billboard Ebbing çıkışı Missouri şeklinde bir filmimiz var gelecek haftaya.
Evet.
<laughs> Ben belirteyim, söylerken biraz değişik oldu.
A- aynen. Evet, uzun bir <laughs> ismi var.
Aynen.
Evet, böyle bir film.
İzleyip gelirseniz beraber takılalım. Ama bu filmi yo- yani yorumlamak çok zevkliydi. Kesinlikle yorumlarınızı bekliyoruz, bekleyen arkadaşların özellikle. Yani her bakışın kesinlikle kendine göre muhteşem şeyler çıkaracaktır bu filmden. Öyle de izleyiciye hitap eden bir filmdi bence diyeyim.
Evet. Sonraki günlerde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Sanatla kalın, güzellikle kalın. Kendinizi de heder etmeyin canlarım ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Darren Aronofsky'nin <laughs> Allah bu şu ismi niye söyleyemiyorum?